Sorma. Sorma kadınım. Sorma ikide bir dalgınlığımın nedenini. Ürküyorum, üşüyorum, korkuyorum. Karanlıktan korkuyorum kadınım. Sana baktıkça aramızdaki örülmek istenen duvarı görüyorum. Kalın, çok kalın bir duvar. Sana baktıkça ardı ardına birer birer renklerin kaybolabileceğini, çiçeklerin solabileceğini görüyorum. Her ne kadar inanmak istemesem de. Korkuyorum. Karanlıktan çok korkuyorum kadınım. Düşünebiliyor musun? Elin elime değmeyecek artık. Sarmaş dolaş olamayacağız. Saçlarını okşayamayacağım. Kulaklarındaki küpelerin ne kadar yakıştığını söyleyemeyeceğim. Bütün kalbimle ve sana olan özlemimle sana sarılıp seni seviyorum diyemeyeceğim. Sıcaklığını hissedemeyeceğim. O mis gibi kokuların tarihe karışacak. Sevmediğim, hoşlanmadığım ter kokuları alacak yerini ve uzaklaştıkça uzaklaştıracaklar beni senden. Düşünebiliyor musun? Çok korkuyorum. Karanlıktan çok korkuyorum kadınım. Ağlama. Ağlama canım, kadınım. Gülmek sana daha fazla yakışıyor. Güzelim gamzeli gülüşlerini eksik etme benden, bak yüzüme. Belki son bakışların, gözlerime bakarak belki son gülüşlerin olacak. Sana belki son bir defa sarılıyorum. Son bir defa kokluyorum, öpüyorum. Son saniyelerimizi yaşıyormuşuz gibi bir his var içimde. Korkuyorum. Karanlıktan korkuyorum kadınım. Her türlü dolaplar dönüyor, sesimi çıkaramıyorum. Herkes menfaat peşinde ama bir şey yapamıyorum. Camiler kirli siyaset sahnesine dönüşmüş, hazmedemiyorum. Yapılan hakaretlere, zulümlere karşı kılım bile kıpırdatamıyorum.
Ve bütün bunların yanı sıra Kur'an'ı kendilerine göre, yani işlerine nasıl uyun geliyorsa algılamaları, sevgili peygamberimizin söylemediklerini söylemiş gibi dikta etmeleri ve Allah'ı bile kendilerine göre yontmaları, dinimden de edecekler beni kafirler, meczuplar. Bunlar yetmiyormuş gibi kanı bozuklar bile çullanmaya başladı üzerime. Suratını görsen üzerine tükürmek bile isteyemeyeceğin, biri tutuyor, diğeri bırakıyor. Karını kızını kapat, yoksa kıyamet kopacak. Bir iki laf etmeye kalksan dinlemek istemedikleri bir yana selamı da kesiyorlar. İnsanlıktan çok uzak olan kendileri seni insandan saymıyorlar. Camilerde, kahvehanelerde, sokaklarda karanlıktan çok korkuyorum kadınım. Rahmetli dedemin anlattıkları geliyor aklıma. Cumhuriyet kurulmadan önce. Bilhassa kırsal kesimdeki o yaşantılarını merak ederdim. Kadının toplumdaki yerini ve kadın şeytanmış. Yapma dedeciğim, biz şeytanın çocukları mıyız? O başka, bu başka, bacak kadar boyunla bana karşı çıkma. Kadın tarlada, kadın ineklerin arasında, kadın ev işlerinde, kadın çamaşır yığınlarının başında, kadın çocuklarında, kadın mutfakta ve devamlı karnı burnunda olan zavallı kadın. Bel baş ağrısıyla bunca yükün altında, ister istesin, ister istemesin, yorgunluğunu unutmak istediği en tatlı uykusunda ona uzanan eller. İndir ve bindir. Bitti. Bitti ama bir şeyler anlamış mıdır o zavallı kadın? Dünyayı sırtına yüklediğin, zevklerine zincir vurduğun zavallı kadın. Şeytan olarak gördüğün, insan yerine koymadığın ama senin kızın, senin eşin, senin anan olan ve seni doğuran o kadın, zavallı kadın. İpek gibi, pamuk gibi ve aynı zamanda demir. İşlenecek demir kızartılır, ısıtılır. Yenmesi gereken yemek kıvamına getirilir. Ama eşek hoşaftan ne bilir?
Kadın ortalarda gezmezmiş. Olsa bile hiçbir yeri görülmezmiş, yasak. Yoksa şeytani duygular kabarırmış. Şeytani duygularsa eğer kadınıma olan sevgim, şeytani duygularsa eğer kadınıma olan aşkım, şeytani duygularsa eğer kadınımı arzuladığım, varsın bu şeytani duygular hiç eksilmesin. Dinle beni kadınım. Sus diyeceğim, susmayacaksın. Çünkü hakkım değildir zincir vurmak fikirlerine. Git diyeceğim, gitmeyeceksin. Çünkü seni göndermek için gömmedim yüreğime. Kapan diyeceğim, kapanmayacaksın. Çünkü betonlaştıramam o güzelliğini. Dinle beni. Senin özgürlüğün senin elinde. Özgürlük bedelsiz kazanılamaz. Sonu ölüm bile olsa varlığın, değerin, yerin ve senin kadın olduğun ve senin kuvvetli olduğun ve senin koskoca yüreğin çıksın meydanlara, kır kabuğunu ve haykır boşluğa öfkeni ve parçala her tarafına sarılmış zincirleri ve sarıl bana korkmadan ve haykır benim sana haykırdığım gibi seni seviyorum. Unutma, bütün özgürlükler senin elindedir. Seni, seni seviyorum kadınım. Seni seviyorum.